Yine görüşelim dedik ama bu defa Cuma günü akşama değil, ekstra bir programla karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde Kayısı Festivali'ni kutladık. Cuma günü başlayan, 14'te başlayan program, Pazar günü 12'ye kadar devam etti. Sabaha kadar toparlanma süreci beklenirken, yağmurun başlamasıyla birlikte toparlanmalar da hızlı oldu ve sabah sokaklar tertemizdi. Evet değerli dinleyiciler, yıllardır verilen aradan sonra doyasıya bir Kayısı Festivali'ni daha yaşadık. Tam adıyla Karacaoğlan Kültür ve Kayısı Festivali. Bu defa adını da biraz güncelledi belediyemiz. Mutfest olarak afişler hazırladı. Bunları astı. Başkan Murat Orhan'ın kişisel ilişkileri sayesinde Ankara, İstanbul ve İzmir metrolarında, tramvay duraklarında reklamlar yapıldı. Sanırım gelen yabancılara bakılırsa bu reklamlarında oldukça etkisi var idi. Çünkü çok değişik insanlar gördük bu festival sırasında. Cuma günü saat 14'te başlayan açılışla birlikte Murat Orhan etkili bir konuşmayla 62. Karacaoğlan Kültür ve Kayısı Festivali'ni başlattı. Ardından protokol konuşmaları devam etti. Sürpriz isimler de vardı. Beklenen isimlerden de gelenler yoktu. Sürpriz isimlerden biri İYİ Parti Genel Başkanı Musavat Dervişoğlu ilçemizde geldi. Tek genel başkanı olarak Mut halkına ve diğer katılımcılara etkili bir konuşma yaptı. Konuşması oldukça uzundu. Kendisi Mut'u evi olarak tarif etti. Mutlu olduğunu söyledi.
Onun arkasından da bazı eleştirilerde bulundu. Kayısı üreticisinin, diğer üreticilerin sıkıntılarından söz etti. İktidarın bu konuda destek olması gerektiğini söyledi. Bazı serzenişler de bulundu ama festivalin görkemine gölge düşürmemek için biz onlardan pek bahsetmeyeceğiz. Onun yerine diğer misafirlerin kimler olduğuna şöyle bir hatırımızda kaldığı kadarıyla söz edeceğiz. Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı yine ilçemizdeydi. Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ilçemizdeydi. Çevre kasabalardan, ilçelerden gelen belediye başkanları da buradaydı. Ama gelmesi beklenip de gelmeyen kişiler de oldu. Bunlardan birisi de AK Parti ve MHP milletvekillerinin bulunmayışıydı. Oysa bekleniyordu. Halk tarafından da partiler tarafından da bekleniyordu. Ne yazık ki onları görmek, en azından bir milletvekiliyle de olsa katılım sağlayabilirlerdi diyoruz. Bu eleştiri bize ait değil, vatandaşlardan dinlediğimiz, onların gündeme getirdiği söylemlerdi. Diğer siyasi partilerden gelmediler, şöyle oldu, böyle oldu diyenler oldu ama bizim için asıl önemli olan muhalefet partilerinin ne söylediği değil, vatandaşın bu konuda ne düşündüğü, ne beklediği ve ne söylediğiydi. Biz de buna kulak verdik. Vatandaşlar da iktidar partisinden milletvekillerinin de gelmesini beklediklerini ısrarla devam etti. Özellikle görmek istediği bir isim vardı. Mustafa Sever'i de bu festivalde görmek istiyordu vatandaşlarımız. Çünkü ondan çok şeyler bekliyordu, onun desteğini bekliyordu. Aynı zamanda onun son aylarda yaptığı çalışmaların devamının gelip gelmeyeceğini de görmek istiyordu. Bu festivale her nedense katılamayışından dolayı vatandaşları biraz rahatsız etti bu durum diye eleştirildi vatandaşlarımız tarafından. Siyasetçilerin ya da diğer partilerin sözcülerinin ya da temsilcilerinin söylediklerini değil, vatandaşın söylediklerini biz size aktarıyoruz. Çünkü burada önemli olan vatandaşın söyledikleriydi.
Biz Kayısı Festivali'ni incelerken bir gruplama yaptık. Çünkü festivalde açılış programının içerisinde bir programı düzenleyenler, bir katılımcılar, satıcılar, yerli esnaflarımız, bir de ziyaretçiler ve vatandaşlarımız vardı. Biz hepsinin cephesinden ayrı ayrı şöyle bir değinmek istiyoruz. İsterseniz köylerden, kasabalardan, başka şehirlerden, çevre il ve ilçelerden gelen vatandaşlarımıza sorduğumuzda onlarla başlayalım, onların cevaplarıyla başlayalım. Onların söyledikleri çok önemli şeyler de oldu. Bunlardan birisi de Mut Folklor ekibine sahip çıkılmış olmasıydı. Gerçekten Mut Folklor ekibi açılış konuşmalarından önce yaptığı gösteride gözleri doldurdu, kulaklarımızın duymak istediği müzikleri duymuş olduk. Herkes etkilendi. O folklor ekibinin oyunlarını takip eden, izleyenler oldukça coştular ve göğüsleri kabardı diyecek derecede de benimsediler, sevindiler, hoşlarına gitti. Çünkü uzun yıllardır folklor ekibi sahipsiz kalmıştı, Mut Folklor ekibi diye bir şey kalmamıştı. Geçen dönemlerde yapılan uygulamalarda Gülnar'dan bile folklor ekibi getirmek zorunda kalmıştık. Silifke'den gelen ekipler de oldu ama biz bu sene kendi folklor ekibimizle, kendi oyuncularımızla göğsümüz kabara kabara oyunlarımızı izledik. Sadece biz değil, yabancılar da bu oyunları oldukça dikkat ve istekle izlediler ve beğendiklerini ifade ettiler. Programı düzenleyenler açısından baktığımızda ise onlar da büyük emek harcadıkları belli oldu. Dolu dolu bir çalışma oldu. Belediye tüm personeliyle, fen işleri, park ve bahçeler müdürlüğü işçileri, temizlikçiler, bütün memurlar, müdürler, idareciler neredeyse seferber olmuş bir halde uygulama sahası içerisindelerdi. Hepsi sorumluluk taşıyarak görevlerini yerlerine getirdiler. Ufak tefek aksamalar oldu ama bu tür büyük kapsamlı faaliyetlerde o tür aksamalar da olabiliyor ama yapılan çalışmaların bütününe bakıldığında bu tür aksaklıkları görmezden gelmek gayet mümkün çünkü göze batıcı bir özelliği de yoktu.
Programda en çok dikkat çeken konulardan birisi de bu yıl ilk defa çocuk şenliği şeklinde saatler süren bir çalışmanın uygulanmasıydı. Gerçekten hem çocuklar tarafından hem aileleri tarafından hem de diğer vatandaşlar tarafından oldukça göz doldurucu ve sevindirici olarak değerlendirildi. Herkesin beğenisiyle saatlerce bu kutlamalar devam etti. Bu uygulamanın daha da genişletilerek sonraki yıllarda da devam ettirilmesi talep edildi vatandaşlarımız tarafından. Konuşmacıların konuşmaları genelde kısa kısa sürdü. Bu konuda katılmaları bile zaten yeterliydi. Asıl önemli olan ise vatandaşların beğenip beğenmediğiydi. Gerçekten vatandaşlarımıza eğer bir oran verilecek olursa %80'inden fazlası programı da, içeriğini de, kutlamaları da beğendiler. Göz doldurucu oldu. Bunu söylediler. Sergilerin ve satış yerlerinin şehir içinde yapılması ayrı bir hava, ayrı bir coşku da kazandırmış oldu Kayısı Festivali'ne. Çünkü dışarıda, ilçenin kenar mahallelerinde yapılan satış yerleri dolayısıyla katılımcılar bölünüyordu ve coşku zayıflıyordu. Bir taraftan yerli esnaf sıkıntı içerisine giriyordu. Dışarıda yapılmasından dolayı da kalabalık zayıflıyor. Bir kısmı hiç programlara katılmadan sadece satış yerlerini dolaşıp gidiyorlardı. Ama bu defa böyle olmadı. Gerçekten oldukça coşkulu ve başarılı bir festival yaşadık diyebiliriz. Bunun ötesinde elbette eksiklerimiz de oldu dedik biraz önce ama öyle festivalin bütününe zarar verebilecek ya da etkileyecek bir durum söz konusu değildi. Halk Eğitim Merkezi'nin sergisi oldukça büyük ilgi çekti ve katılımcılar, görenler şaşkınlığa uğrattılar diyecek derecede çok farklı, her zamanki, her yıl yapılan sergilerden daha başarılı ve çeşitli bulunduğu için de büyük beğeni kazandı.
Bunun ötesinde iştirak eden satıcılar, dışarıdan gelen satıcılar da oldukça memnunlardı. Ancak birkaç tanesini sayabiliriz belki. Yerinin zayıflığından ya da kenarda kalmasından dolayı iş yapamadıklarını söylediler. Ama çoğunluğu da memnundu. Getirdiklerinden ve satışlarından oldukça memnun olduklarını ifade ettiler. Yalnız bir vatandaş şunu da ifade etmekten çekinmedi. Çınaraltı bölgesinde düzen sağlanırken hiç kayısı bulunmazken bütün girişlerin içerisinde mısırcıların yer alması Mısır Festivali mi, Kayısı Festivali mi sorusunu da sordurttu. Bir vatandaşımız da bu konuda buna değindi. Bir başka vatandaşımızın hem öneri hem eleştirisi de şöyleydi. Kayısı bayramında vatandaşlarımıza, konuklarımıza, misafirlerimize kayısı ikram ettik, tamam. Yoldan geçenlere de ikram ettik. Hatta bu sene farklı olarak otobüs yolcularına otobüslere de küçük paketler halinde kayısılar dağıtıldı. Bu da yeni bir şeydi. Oldukça ilgi çekti ve memnuniyet sağlandı. Ama bir de bir başka festivallere, başka şehirlere festivallerine baktığımız zaman dikkat çeken bir husus var. Bursa'da nereye giderseniz gidin bu tür kutlama ve şenliklerde kestane her zaman ön plandadır. Kestanenin kömürde patlatılmışına, haşlanmışına varıncaya kadar verildiği gibi Bursa'nın ünlü kestane şekeri de çeşit çeşit özellikleriyle birlikte her tarafta sunulurken onun dışında kestane tatlısı, kestane reçeli, kestaneden yapılabilecek akla gelen ne varsa hepsi ortaya dökülüp yapanlar ve üretenler tarafından gösterime sunulurken biz kayısıyı sadece sofralık olarak, taze olarak dalından koparıp yenen bir ürün olarak değerlendirdik hep. Hep o şekilde sofralık kayısıyız, biz sofrada tüketiliriz dedik demesine de bu festivalde biraz da kayısıdan üretilmiş, mamul hale getirilmiş kayısı reçeli olabilirdi, kayısı marmelatı olabilirdi, kayısı kurusu olmasa bile kayısıdan üretilen diğer yan ürünler de yapılıp, üretilip, gösterilip tanıtılması sağlanabilirdi. Kayısı sadece yaş olarak sofrada yenen bir meyve değildir.
Hem sofrada yenilebilir hem de bu tür özellikleri para etmediği zaman, satış zayıf olduğu zaman ya da daha da bir farklılık, yenilik, üretime yönelik ya ticari anlamda da işlenmiş madde olarak reçelinden tutun marmelatına, başka özel türlerine kadar bir reyonlar, standlar açılabilmiş olsaydı, her tarafta kayısı ve kayısı ürünlerini görebilmiş olsaydık, daha da ilgi çekici olabilirdi önerileri de var. Satıcılar oldukça memnundu. Yerli esnaflar da hallerinden memnundu. Dışarıdan gelenler de memnundu, misafirler de memnundu. Bugün belediyeyi de ziyaret ettik. Onlar da halkın verdiği, satıcıların verdiği tepkilerden onlar da memnundu. Bu işin altından yüz akıyla çıktıklarını ifade ettiler ve memnuniyetlerini dile getirdiler. Emeği geçen herkese de özellikle teşekkür ettiler. Bu onların sanki bir ilk sınavı gibi oldu. Değişiklikler yaşandı. Bu değişikliklerin en başında Mut Folklor ekibine sahip çıkıldı, yeniden canlandırıldı. Ardından bu Kayısı Festivali'ne çocuklar da dahil edilmiş oldu. Çocukların da istek ve ihtiyaçlarına yönelik olarak programlar hazırlandı. Bunun ötesinde yeniliklerden birisi de yeniden şehir içine alınmış olmasıydı. Buna benzer daha başka yenilikler de olmadı değil, oldu. Sonuçta Mut halkı da, dışarıdan gelen satıcılar ve misafirler de, programa katılanlar da, protokol için gelenler de, belediyede sonuçta herkes memnun bir şekilde 62. defa Mut Kayısı ve Kültür Festivali'ni izlediler. İzlemediğimiz şey ise adı Karacaoğlan Kültür ve Kayısı Festivali olmasına rağmen Karacaoğlan'ın adının birkaç defadan başka ifade edilmemesiydi. Bir vatandaşımız, bir bilim adamımız da bu konuda şunu önerdi. Güreşler eğer kapalı spor salonunda yapılıp 2 gün orayı oyalayacağına ilk gün kapalı spor salonunda yapılıp sadece final müsabakalarının çınar altında alenen herkese yönelik olarak yapılabileceğini, bu sürede kazanılan zamanın da Karacaoğlan'a ayrılabileceğini ifade ettiler. Umarız belediyemiz bundan sonraki festival programlarına Karacaoğlan'a biraz daha ağırlık vererek ayrıntılı bir program hazırlarlar. Karacaoğlan'ımızı da ön plana çıkarmayı başarırız. Bugün belediye yetkililerinden aldığımız bir başka bilgi de bu festivalin sadece kayısı ile olmadığını, kayısı ile bırakılmayacağını, Eylül ayında da kayısının yanı sıra zeytin içinde bir Mut Zeytin Festivali'nin yapılacağını, uygulanacağını, bu konuda da tüm zeytin ürünlerinin tüm ülkeye ve dünyaya tanıtılması konusunda çaba göstereceklerini açıkça ifade ettiler. Onun ötesinde bir de bizim incirimiz var, eriğimiz var. Bunlar büyük kapsamlı olmasa da Dereköy ya da Topluca mahallemizde Ekim ayında İncir Festivali'nin daha düşük kapasiteli bir festival yapılabileceğini, Kravga mahallemizde Erik Festivali'nin yapılabileceğini de düşündüklerini söylediler. Sanıyorum bunu da bu yıl için uygulamaya koyacaklar ama zaman belirtmek, nerede olacağını belirtmek için henüz erken, ama bildiğimiz şu var, Mut sadece kayısıyla değil, son 20 yıldır zeytin de adını bütün dünyaya duyurmuş oldu. Zeytiniyle, zeytinyağıyla artık ülke ekonomisine katkı sağlar bir duruma geldiği için buna da festival düzenleneceğini belediye yetkilileri tarafından ifade edildi. Evet, Kayısı Festivali'nde bütün halkımız memnun bir şekilde ayrıldı. Gelen sanatçılar da memnundu. Elbette ki her vatandaşımızın sanat zevki farklıdır. Beğenen beğenmeyen olacaktır ama şunu gördük ki yapılan coşkulu katılımda halkımız bu tür organizasyonlara oldukça susamış. Katılım da oldukça çok fazla oldu. Demek ki bir yılda bir defa yapılan bu festival Mut halkı için yeterli gelmiyor. Umarız Zeytin Festivali bunu Vatandaşımızın bu ihtiyacını da karşılar nitelikte olur diyoruz ama Zeytin Festivali ilk defa kutlanacağı için nasıl olacak, ne olacak, kiminle olacak onu zaman gösterecek. Zaman içerisinde bunları size duyuracağız. 62. Kayısı Festivali'ni bu şekilde başladık ve bitirdik. İyi yönüyle, kötü yönüyle, eleştirilerle, önerilerle bir program daha burada kapatmış oluyoruz. Tekrar görüşelim istiyoruz. Siz de görüşmek isterseniz Cuma günü yine bekleriz.